Güle güle kakalar. Arda bez kullanmayı bıraktığından beri kaka yapmaya korkuyor. Karnı ağrımaya başladığında hemen gidip lazımlığını kullanmak yerine karnından çıkmak isteyen bayan kakayı içeride bekletiyor. Arda'nın babası ona korkmadan gidip kakası yapması gerektiğini söyledi. Arda lazımlığındayken babası da ona bir masal anlatacak. Ama Arda bezi olmadan kaka yapmak istemiyor. Bak Arda, eğer anne kakanın gitmesine izin vermezsen baba kaka ve çocukları minik kakacıklar onu çok merak ederler. Anne kaka asla evine bu kadar geç gidemez, dedi babası Arda'ya. Bunları duyan Arda eğer kendi annesi de eve çok geç gelirse onu ne kadar merak edeceğini düşündü. Kim bilir başına neler gelirdi. Şu anda minik kakacıklar da annelerini çok merak ediyor olmalıydılar. Böylece Arda anne kakayı göndermeye karar verdi. Babasından onu biraz yalnız bırakmasını istedi. Gerçekten de her şey babasının dediği gibi çok kolay oldu. Sadece biraz itmesi yeterli olmuştu. Sonunda anne kaka göründü. Arda onun çıkmasına izin verdiği için çok mutluydu. Of, eve gitme zamanı gelmişti diye rahat bir nefes aldı. Şuna bak, ne kadar büyük bir kaka yapmışsın dedi Arda'nın babası mutlu bir şekilde. Güle güle anne kaka, çocuklarına sevgilerimizi söyle diyerek onu uğurladılar. Anne kaka kocası ve çocukları onu daha fazla merak etmesinler diye aceleyle evinin yolunu tuttu. Yolda eve gitmek için telaş eden başka kakalarla da rastlaştılar. Çünkü hala bazı çocuklar kaka yapmamak için direnip oyun oynamaya devam ediyorlardı. Bühü, annemiz nerede, neden bu kadar geç kaldı diyerek ağlıyorlardı. Zavallı minik kakacıklar, merak etmeyin, belki de anneniz hala süpermarket kuyruğunda bekliyordur diye onları teselli etti baba kaka. Yaşasın, sonunda geldi anne diye sevinçle bağırdılar minik kakalar. Evet, sonunda eve geldim dedi anne kaka. Onlara Arda'nın ne kadar iyi bir çocuk olduğunu anlattı. Ama onun zaman zaman kaka yapmakta zorlandığını söyledi. Bu gece Arda çok rahat uyuyacak çünkü karnı boşaldı ve ağrısı yok. Ayrıca anne kakanın evine ve çocuklarına dönmesine izin verdiği için de çok mutlu. Renklerin peşinde olun çocuklar. Görüşmek üzere.